Herkese selam. Gençler merhaba. Yine birlikteyiz. 5. videoyla serimize devam ediyoruz. Bu videoda, bu derste hareket halindeki cisimler üzerinde bulunan cisimlere acaba ne gibi kuvvetler etki edecek? Hangi kuvvetlere maruz kalacak ve Newton hareket yasaları burada nasıl çalışacak? Bunlara değineceğiz. Şimdi öncelikle şununla başlayalım. Hareket halindeki araçlarda eğer bir cisim varsa biz bu cisme bir eylemsizlik kuvvetinin uygulandığını biliyoruz. Bunun yönünü mutlaka çok doğru bir şekilde tespit edip serbest cisim diyagramına yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi eğer bir cisim, bir araç sabit hızda gidiyorsa, yani üzerinde net kuvvet toplamda sıfırsa o zaman bu cismin gördüğünüz şekilde kalması bekleniyor. Fakat ne zaman ki bu cisim şu belirtilen yönde bir ivmeli harekete başladığında işte ivmeli hareketinin ivmesinin ters yönünde bu cisme bir eylemsizlik kuvveti etki edecektir. F eylemsizlik kuvveti. Şimdi diyelim ki araç bu sefer diğer yönde bir ivmeli hareket yapmaya başladı. O zaman da yine ivmesini ters yönünde şöyle bir eylemsizlik kuvvetine maruz kalacak. Yani her durumda ivmeli bir hareket söz konusuysa cisimlere ivme yönünün zıttında bir eylemsizlik kuvveti etki edecek. Tabii daha sonra bu cisimlere ağırlık kuvvetini ekleyeceğiz. Burada da aynı şekilde ağırlık kuvvetini ekleyip sonra buradaki ağırlıkla, şu ağırlık ile eylemsizlik kuvveti arasındaki ilişkiyi tanjant alfa ile ilişkilendirip istenen verilere göre eşitlikler yazacağız. Bir de şöyle bir durum var. Bir araç var ve üzerinde bir cisim var. Bu sefer herhangi bir iple falan bağlı değil. Yani buradaki durumda ip vardı gençler. Hatta şöyle bir şey de söyleyelim burada. Onu da unutmadan geçmeyelim. İpteki gerilme kuvvetini eğer sorarlarsa ipteki gerilme kuvveti de bu iki kuvvetin bileşkesi şeklinde olacaktır. Onu zaten daha önceki vektörler konusundan da bahsetmiştik. Şimdi gelelim buraya. Böyle bir durumda da yine eğer cisim sabit hızla gidiyorsa üzerinde net kuvvet toplamda sıfır olduğu için cismimiz yine bu şekilde kalacaktır yerinde. Fakat işte bu yönde bir ivmelenmeye başladığı zaman hemen yine ters yönde bir eylemsizlik kuvvetinden dolayı cisim gördüğünüz gibi bir yer değiştirmeye uğrayacak. Burada belli bir mesafe alacak. Eğer bu şekilde ters yönde bir ivme varsa da o zaman da cismimiz ivmenin ters yönde bir eylemsizlik kuvvetine maruz kalacak. F eylemsizlik. Buradaki yönleri çok iyi belirlememiz gerekiyor. Bunlara çok dikkat edelim. Her zaman ivme vektörünün ters yönünde cisimlere eylemsizlik kuvveti etki edecek ve tabii ki bu cismin hareketinde eğer burada sürtünme falan yoksa bu eylemsizlik kuvveti hareket ettirici kuvvet niteliğinde olacaktır.
Şimdi şekildeki sürtünmesiz sistemde 50 kilogram kütleli araç var ve 208 Newton'luk bir kuvvet etki ediyor. Gördüğünüz gibi aracın ivmesini soruyoruz ve daha sonra da 2 kilogramlık cisme etki eden eylemsizlik kuvvetini soruyoruz. Şimdi önce ivmeyi bulalım. Tabii ki burada şuna dikkat edeceğiz. Sürtünme olmadığı için biz buradaki sistemi bir bütün olarak değerlendireceğiz. Yani F net eşittir M toplam çarpı A diyeceğiz. Net kuvvetimiz zaten tek bir kuvvet 208 Newton. Toplam kütlemiz 52 kilogram ve ivmeyi bilmiyoruz. İşte buradan ivme 4 metre bölü saniye kare olarak bulunur. Peki araca, yani şuradaki 2 kilogramlık cisme acaba hangi eylemsizlik kuvveti etki eder? Bunu da anlamak için şimdi bu kuvvet cismi tabii ki bu yönde ivmelendirecektir. Yani ivmemizin yönü de kuvvet yönünde. Doğal olarak buna etki edecek olan eylemsizlik kuvveti ise ters yönde olacaktır. F eylemsizlik. Peki bunu bulalım. F eylemsizlik. Sonuçta bu bir kuvvettir ve tabii ki Newton'un temel yasasına göre M çarpı A formülüyle bulunur. F eylemsizlik eşittir. Cismimizin kütlesi 2 kilogram. İvmemizi de zaten buradan bulduk. O yüzden onu buradan getirip buraya yazacağız. 4 diye ve F eylemsizliği 8 Newton olarak buluyoruz. Evet, asansör durumlarında acaba neler olacak? Bir de onlara bakalım. Şimdi burada bir asansörümüz var ve yukarı yönde A ivmesiyle hızlanıyor. Şimdi bizim için burada önemli olan şeyler, yani bir asansör sorusuyla karşılaştığınızda şuna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Hareket yönüne bakın ve hızlanıyor mu, yavaşlıyor mu ona bakın. İvmenin değeri zaten bir şekilde ya eklenecek ya çıkarılacak ama ekleyecek miyiz, çıkaracak mıyız? Onu yönü ve hızlanıp yavaşlama durumuna göre belirliyoruz. Şimdi bunun hareket yönü gördüğünüz gibi yukarı doğru ve ivmesi de yukarı doğru. Doğal olarak hızlanıyor burada belirttiğimiz gibi. O zaman ivmenin ivmelenme yönünün hemen tersi yönünde biz bunun eylemsizlik kuvvetine maruz kalacağını söylemiştik. Bakın hemen burada yani ivme yönünün tersidir gençler eylemsizlik kuvveti. Bunu unutmayalım. İşte eylemsizlik kuvveti aşağı yönlü olunca zaten burada ağırlık da aşağı doğru. Dolayısıyla ipteki gerilmeyi eğer bulmak isterseniz MG'ye, yani cismin ağırlığına bir de F eylemsizliği eklemeniz gerekiyor. Eylemsizliği de nasıl bulacağız? İşte onu da M çarpı A ile buluyoruz. Yani o zaman T ne oluyor? MG artı MA. Bu A asansörün hızlanma ivmesi. G zaten biliyorsunuz yer çekimi ivmesi. Hatta bunu isterseniz M parantezinde G artı A şeklinde de getirebilirsiniz.
Peki asansörümüz yine yukarı yönde fakat yine bir ivmeyle yavaşlasın. Yavaşlama için ivmenin bu tarafa olması gerekiyor. O zaman eylemsizlik kuvvetinin de hemen onun tersinde olması gerekir. F eylemsizlik. Dolayısıyla burada T gerilmesini sorarsa bir soru, ağırlıktan F eylemsizliği çıkartmamız gerekiyor. Çünkü ağırlıkla eylemsizlik ters yöndeler şu an. Bu da mg eksi ma. Gençler buradaki A'ya G'ye çok dikkat edin. A asansörün ivmesi, G yerçekimi ivmesi. Yine burada M parantezinde G eksi A yazılabilir. Asansörümüz aşağı iniyor ve bir ivmeyle hızlanıyor. Hızlanma demek hareket yönünde ise işte ivmesi de o yönde olacaktır doğal olarak. O zaman hemen eylemsizlik kuvveti onun zıttı yönünde olacaktır. F eylemsizlik. Yine ağırlıkla eylemsizlik zıt yönlü oldukları için ipteki gerilmeyi aynı mantıkla mg eksi ma şeklinde yazabiliriz. Asansör bu sefer aşağı yönde A ivmesiyle yavaşlasın. Aşağı inerken yavaşlıyorsa ivme demek ki yavaşlama yönünün, hareket yönünün tersinedir. Dolayısıyla burada da eylemsizlik kuvvetimiz ivmenin tersi yönde olacağı için o zaman bakın G ile F eylemsizlik aynı yönde oldu. T ip gerilmesi mg artı F eylemsizlik yani mg artı yine ma şeklinde olur. Yani dikkat etmeniz gereken en önemli şey bu MA'yı ekliyor muyuz yoksa çıkartıyor muyuz? Burası çok önemli. Buna karar verdikten sonra zaten gerisi oldukça basit işlem. Şimdi 60 kilogram kütleli bir asansör, adam asansördeki bir baskün üzerinde duruyor. Asansörümüz var. İçerisinde bir 60 kilogram kütlemiz var. Asansör sabit hızla yukarı çıkarsa adamın ağırlığı ne olur? Şimdi bakın, sabit hızla gittiği zaman burada herhangi bir ivme yok. İvme olmadığı için o zaman ağırlık denen şey direkt olarak mg olur. O da 60 kilo çarpı G, G10. Burada G10. Ve buradan G'yi 600 Newton buluruz. Peki asansör ikilik bir ivmeyle yukarı çıkarsa, yani hızlanırsa o zaman ne olur? Bakalım şimdi asansörümüz yukarı doğru hızlanıyor. Yani ivmenin yönü ivme yukarıya doğru. O zaman hemen eylemsizlik bunun tersinde olacak demiştik. F eylemsizlik. Peki bir cisme etki eden ağırlık da aşağı yönlü olduğuna göre işte eylemsizlikle ağırlık aynı yönde olunca ne yapmamız gerekiyor? Topluyoruz. O zaman bu kişinin ölçülen ağırlığı mg artı ma gibi olacaktır. Yani ölçülen ağırlık mg 600 artı m yine 60, fakat ivmesi nedir bu sefer? Asansörün ivmesi 2.
120, 600 de buradan 720 oluyor. Yukarı yönde hızlanırsa. Dörtlük bir ivmeyle aşağıya hızlanırsa ne olur ona bakalım. Şimdi yine şöyle düşünün. Bunun normalde aşağı doğru bir ağırlığı var. Dörtlük ivmeyle aşağı inmeye çalışıyor. Yani ivmesinin yönü aşağıya. O zaman hemen bunun eylemsizliği ters yönde olur. F eylemsizlik. O zaman çıkartacağız. Ölçülen ağırlık normal ağırlıktan MA'yı çıkartarak bulunur. O da MG 600'dü. Eksi kütlemiz 60. İvmemiz 4. 240 çıkarttığınız zaman burayı 360 Newton bulunur. Yani gençler dikkat etmeniz gereken olay şu. Asansör sabit hızlıysa zaten kişinin kendi ağırlığı ölçülen ağırlıktır. Orada herhangi bir sorun yok. Asansörün ivmelenme yönüne dikkat ediyorsunuz. İkilik ivmeyle yukarı gidiyor. O zaman eylemsizlik onun tersi yönde. Ağırlıkla aynı tarafa geldiği için o yüzden bunları topluyoruz tabii ki. Eğer asansör aşağıya doğru hızlanırsa ivmeyle o zaman eylemsizlik ters olur. Bu durumda da ağırlıkla eylemsizlik zıt yönlü olduğu için o zaman da ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Yani burada topladık, burada çıkartıyoruz. 80 kilogram kütleli bir adamın asansörde bir baskül üzerinde durduğunu söylüyor yine. Asansör aşağı inerken ikilik ivmeyle yavaşlarsa ne olur diye soruyor. Şimdi asansör aşağıya doğru yavaşlıyor. Bakın aşağı doğru yavaşlamak demek ivmenin ters yönde, yani yukarı yönde olması demek. Hareket yönü aşağıya ama yavaşladığı için ivme ters yönde. Peki biz eylemsizliğe ne dedik? Eylemsizlik ivmenin her zaman tersiydi. İşte eylemsizliğin yönü bu. Peki ağırlığın yönü neresi? Ağırlık zaten her durumda bu yerin merkezine doğru. O zaman bakın demek ki bu ikisi aynı yöne denk geldiğine göre toplanacak. Ölçülen ağırlık mg artı eylemsizlikten gelen MA. Yani mg ne kadar? Kütlemiz 80. G10. Şuraya ben onu yazmayı unutmuşum. G10 artı kütlemiz yine 80. İvmemiz ise 2. Dolayısıyla burası da ne yapar? 800, burası da 160, 960 Newton olur. Evet. Bu sefer de asansör içerisinde bir makara sistemimiz var. İkilik ivmeyle yukarı doğru hızlanıyor. Şimdi yukarı doğru hızlandığına göre, yani ivmenin yönü yukarı olduğuna göre eylemsizlikler aşağıya doğru. Her iki cisme de etki edecek olan eylemsizlik bir kere ivmenin ters yönünde. Peki o zaman ne olacak? Şimdi ipteki gerilme. A sorusunda A'da diyor ki bakın asansör içindeki birine göre kütlelerin ivmeleri ve ipteki gerilme kuvveti. Bu da asansör dışındaki birine göre aynı soru. Asansör içindeki birisi sorulduğunda asansörün hiçbir önemi yok bizim için. Yani bu asansörün içinde değilmiş gibi düşüneceğiz. Çünkü asansörün içindeki birine göre de aynı ivme etki ettiği için dolayısıyla sistem olarak herhangi bir fark olmayacak. Yani asansörün içinde normal biz ne yapıyorduk bunları da hatırlayalım. İşte buraya diyorduk ki bu 40 kilogram, 4 kilogramdan pardon 40 Newton. Burası 60 Newton. Hemen sistemimiz bu tarafa hareket eder diyoruz. Çünkü 60 Newton daha büyük. Ve şöyle bir şey yazıyorduk. F net eşittir M toplam çarpı A. F netimiz işte 60 bu tarafa, 40 da ters tarafa olduğu için çıkarttık zıt yönlüden dolayı 20 Newton. Toplam kütlemiz 4 ve 6'dan 10 çarpı A. Peki A ne demiş? 2 metre bölü saniye kare. Bunu bulduk. Bir de ipteki gerilmeyi soruyor. Bunun için de hatırlarsanız şöyle bir şey yapıyorduk. İster 4 kilogram ister 6 kilogramı alın demiştik. Mesela şunu alalım. Sadece bunu alırsak burada tabii bir de şöyle bir ip gerilmesi var. T. Bu sistem şu an yukarı doğru gidiyor. Çünkü hareket yönü sağa olunca bu taraf yukarı doğru gider. Bu taraf aşağı doğru gider. Peki bu yukarı doğru gidiyorsa demek ki T daha büyük. O zaman yani F net eşittir MA yerine net kuvvet yerine T eksi 40 yazacağım gençler. T eksi 40 M 4 çarpı ivme. İvmeyi zaten buradan bulduk. O da 2. Peki T ne oldu? T eksi 40 madem 8, o zaman T de buradan 48 Newton. Bakın bu asansör içindeki birine göre ivme ve ip gerilmesi. Şimdi asansör dışı dediğimizde bu sefer olay değişiyor. Hemen şurayı temizleyip yeniden çizelim. Şimdi bu sefer eylemsizlik kuvvetleri de etki edecek. Yani buraya sadece 40 değil, buraya da sadece 60 değil. Ayrıca bir de buraya eylemsizlik ve buraya bir eylemsizlik kuvveti etki edecek. Dolayısıyla bunun zaten 40 Newton bir ağırlığı vardı. Bir de buna eylemsizlik gelecek. Eylemsizlik ne kadardı? MA. Yani M çarpı A kadar. M çarpı A kadar. Peki A'sı ne kadar? İşte asansörün ivmesi de 2. O zaman buraya 8 Newton da gençler nereden gelecek? Eylemsizlik kuvvetinden gelecek. Peki burası 60 Newton'umuz zaten var. Bir de buraya kendi eylemsizliği MA'sı gelecek. M'i 6, ivmesi de 2. Yani 12 Newton da buradan gelecek. Dolayısıyla buradaki toplam kuvvetimiz toplanacağı için bunlar 48 Newton. Buradaki kuvvetler ise toplandığında 72 Newton olur. Yani şimdi bu taraf 48 Newton'la çekiliyor. Burası 72 Newton'la çekiliyor. Tabii ki yine bu tarafa gidecek. Burada daha büyük olduğu için. O zaman hemen F net eşittir MA'yı tekrar yazalım.
Net kuvvet 72 eksi 48 eşittir. Toplam kütlemiz yine 10 çarpı A. Burası 24 yapar. 24 eşittir 10 çarpı A'dan. A'yı gençler 2,4 metre bölü saniye kare olarak buluyoruz. Bakın bu ivme bu sefer diğer ivmeden tabii ki farklılaştı. Asansör dışındaki biri sorulduğu için. Peki sonra ne yapacağız? İpteki gerilmeyi bulacağız. Yani burada yine bir ipte gerilme var. İster buradan bulun, ister buradan bulun, fark etmiyor. Bu sefer isterseniz değişiklik olsun. Şuradan bulalım. Sistem aşağı doğru iniyor. Dolayısıyla F net eşittir M çarpı A. Net kuvvetimiz ne kadar? 72 aşağıya, T de yukarıya. 72 aşağıya çekiyor. T de bunu ters yöne çekiyor. Dolayısıyla 72 eksi T eşittir. Kütle 6 çarpı ivme. İvmeyi de buradan bulmuştuk. 2.4. 72 eksi T. Bunu çarptığımızda 14.4 yapar. T 72'den de şöyle 14.4'ü çıkarttığımızda ne kalır buradan? 14 çıksa 58, bir de 4 çıkıyor. 57,6 Newton oluyor ipteki gerilme kuvveti. Şimdi isterseniz bir de şöyle yapalım. Sağlamasını yapalım. Hem de belki bazı arkadaşlar bu taraftan çözmek isteyebilir. Bir de buradan çözelim ikinci yol olarak. Yine buna T diyelim. Sistem yukarı gittiği için bu sefer T eksi 48 diyeceğiz. Yani F net MA net kuvvet yerine T eksi 48 yazıyorum. Kütle 4. İvme zaten yine 2.4. T eksi 48 eşittir. Burası 9,6 yapar. Eksi 48'i şunu karşıya gönderdiğimde artı 48 olarak yine 57,6 Newton oluyor. Gördüğünüz gibi her ikisi de aynı çıkıyor. Yani şunu ekstradan yaptık. Belki bazı arkadaşlar oradan yapmak isterse diye. Evet gençler, bu video buraya kadardı. 6. videoda genel olarak soru çözümü yapacağız. Umarım orada tekrar görüşürüz. Hepinize şimdiden başarılar.